Mert neredesin?
Evdeyim de siz kimsiniz?
Evet abi, evinin önündeyim.
Hanımefendi yanlış aradınız galiba. Ben Mert değilim.
Mert, bir aşağı inebilir misin? Konuşmak istiyorum.
İnemem, yemek yapıyorum.
Mert, konuşup halletmek istiyorum. Ya dün gece sabaha kadar uyuyamadım. Mert, uyuma çok iyi biliyorsun abi yani.
Yanlış aradınız galiba.
Ya Mert yapma abi, bir şey söyleyeceğim. Bak her kavga ettiğimizde aynı şey yapıyorsun. Abi dinle beni, dinle, okey? Mesela ha. Mesela, mesela ha yani.
İyi misiniz?
Ya beni dinle abi. Sonuçta sürekli sen konuşuyorsun Mert. Ben Aykut'la, dinle beni abi, dinle işte ya. Ben Aykut'la buluşunca sıkıntı oluyor da sen Selin'le buluşunca olmuyor ama abi ben Bilkent'e gidiyorum o zaman. Ne yani ya Mert? Ne yani? Beni dinletme ne yani?
Hayır hanımefendi, ben Mert değilim. Alo? Alo, iyi misiniz?